Merhabalar, hafıza oyunu oynayacağız. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 diye sıralamalar var. Biz bunları rastgele karıştıracağız. Ondan sonra hafıza oyunu sıralayacağız. Kaybeden ne yiyecek? Wasabili cips.
Abi wasabi. Başka ne olabilir yani? Daha acısını bulsak daha acısını oynayacağız yani. Sen düşün.
Evet, daha acısı yok. Daha acısını arıyorum. Bulursanız yazın yorumlara daha acısını.
Az sık, az, az sık, az, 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 az sık ya.
Öner onu yer. Evet, az sıkarsam ne esprisi nerede ya?
Yine kesin ben yiyeceğim ya. Yine kesin ben yiyeceğim ya.
Koy. Bunları karıştırıyoruz. Ben de bilmiyorum.
Karıştırdık zaten ha.
Her seferinde bir kere açacağız.
9 mu?
Bu 6 galiba ya. Altını çizelim bunu. 6 olsun, çizmemişiz.
1.
Tamam.
4. 9. Neyse hazır bunu da ben çevireceğiz. Ya bu biz <laughs> yazmadık mı ya 2'yi? Evet, bunu ben çağırdım çevirdim ben. 6 yazdık ona bir daha çeviriyorum. Hafızam çok kuvvetli ya.
Benim de kuvvetli değil. Onu ben çevirdim ya.
Ya hocam sen yapma bari hocam. 3 ya. Ya 2 yok mu bizde? Aha, ben biliyorum.
6. Ah.
9.
Hatırladım 7'yi.
1. 2. 3. 4 hangisiydi ya? 5 ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3. Onlar arasında kaldım ha. 5, 6. Protesto ediyorum.
Nasıl bir...
Bugünlük oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi abone olun.
Uçak geliyor.
<laughs> Aa, ben sana dedim o kadar sürme ben yiyeceğim diye ya.
<laughs> Az hatırlasaydın.
Ya.
Sen orada 7'nin ne olacağını hatırlayacaksın. Çünkü ben burada böyle yaptım. <gasps> Falan yaptım böyle. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.